Sevgili Finans ve Borsa kanalı izleyicileri, yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte trade serüvenlerinizin, alsat serüvenlerinizin hatalı olmasına sebebiyet veren en büyük problemden bahsedeceğiz. Burada trade ve zaman periyotlarının birbirine geçirilmesi ya da farklı bir deyişle yanlış kullanılması nedeniyle trade işlemlerinizde, alsat işlemlerinizde ciddi zararlarla karşılaşıyorsunuz. Bugün bunu aşabilmek için ne yapmanız gerektiğini size anlatmaya çalışacağım. Buradaki ana sorunun birleşik mum kullanımından kaynaklandığını ifade etmeliyiz. Çünkü siz birleşik mum kullandığınızda sinyalin, hacmin ya da momentumun ne zaman geldiğini ister istemez yanlış tespit etmiş oluyorsunuz. Ne demek istiyoruz? Abone olmayı, beğeni butonuna basmayı ve yorum bırakmayı unutmadıysanız gelin birlikte detaylandıralım. Aynı zamanda katıl kademe dört üyeliklerinizi aktif hale getirerek günlük haftalık trade şirketlerinden ve profesyonel trade eğitim serisinden de yararlanabileceğinizi ifade etmeliyim. Şimdi ekranımıza baktığımızda ve grafiği şöyle iyice yaklaştırdığımızda ne görüyoruz? Aslında şurada aşağıdaki tarih kısmına, şurada bakın tarih oluşuyor, ona bakalım. bir Ekim iki bin yirmi beş on üç sıfır sıfır mumunda biz bir sinyal görüyoruz. Bu sinyalde aşağıda gördüğünüz gibi çok güzel bir hacim oluşmuş ve bu hacim kendi hareketli ortalamasının da üzerinde hareket etmiş. Yine sol tarafta mouse'la gösterdiğim kısımdaki hacim verilerine bakarsanız averaj yani ortalama hacim iki nokta iki milyarken üç buçuk milyarlık hacimi ekranda görmüş oluyoruz. Aynı zamanda grafiğin aşağısına inip indikatörlerimize baktığımızda bakın bu mumla birlikte stokastik R S I dipten muazzam bir al sinyali oluşturmuş. Göreceli güç endeksi kendi hareketli ortalamasını yukarı yönde kesip yine çok güzel bir sinyal oluşturmuş. S M I dediğimiz stokastik momentum indekse baktığımızda yine dip seviyelerden gelen muazzam bir al sinyali geldiğini görebiliyoruz. Fakat buradan sonra bir sonraki mumda hafif bir yukarı hareket yapsa da sonrasında takır takır bir düşüş başlamış oluyor. Ama buradaki bu güzel sinyal neden akabinde düşüş getiriyor? Burada neyi yanlış yapıyoruz? Gelin birlikte bakalım. Buradaki önemli nokta zaman periyodunu dört saatlikte kullandığınız için bu mum, yani bist yüzde dört saat diye bakınca bu mumda S M I'da, stokastikte, R S I'da, hacimde hepsinde muazzam bir al sinyali gelmiş gibi gözüküyor. Fakat unutmamamız gereken şey bu dört saatlik periyottaki her bir mum, yani buradaki, buradaki, buradaki her bir mum aslında dört tane bir saatlik mum kapanışının toplamını ifade ediyor. Yani ilk gelen bir saatlik mumda bu sinyal oluşup ikinci gelen bir saatlik mumda karı verip üçüncü ve dördüncü gelen bir saatlik mumlarda yatay etkisi oluşmuş, sinyalin etkisi geçmiş, hatta sinyal sata dönmeye başlamış dahi olabilir. İşte bu nedenle biz buraya şu şekilde yine bir bakmalıyız. dört saatlikten trade sinyalimizi aldıktan sonra bu mumda her şey güzel gözüküyor ama ben aynı mumu bir saatlik, bakın bir saatlik periyoda çektiğimde bambaşka bir izlenim görüyorum ekranda. Nedir bu? Şöyle iyice bir yaklaşalım. Evet, iyice yaklaştığımızda ne görüyoruz? Bu al sinyali neydi? Stokastik R S I'da vardı. Göreceli güç endeksi S M I ve hacimde vardı. Fakat bir saatlik mumu aldığımda ben burada ne görüyorum?
Bu sinyalin çıkışı şu mumun kapanışında gerçekleşmiş. Yani aslında on dört çift sıfırda kapanan mumda gerçekleşmiş. Burada lütfen aklınız karışmasın. dört saatlikte baktığınız ve aşağıda on üç çift sıfır yazan bu mum aslında on üç çift sıfır, on dört çift sıfır, on beş çift sıfır ve on altı çift sıfırın toplamını kapsar. Yani bir yan muma geçtiğinizde bakın on beş çift sıfırı görürsünüz. on üçten on beşe geçiliyor. Demek ki bu on üç, on dört, on beş ve on altının toplamı bize on yediyi veriyor. Da, galiba daha demin on beş dedim. Orayı tekrar düzeltmiş olalım. Bu on üç çift sıfırdaki mum on üç, on dört, on beş, on altının kapanışıyla birlikte gerçekleşiyor ve bir sonraki mum on yedi çift sıfırla başlıyor. Unutmayın yani on üçten başlayan şey bizi on yediye kadar götürüyor. Oradaki dört tane kapanış mumundan bahsediyoruz. Demek ki biz buradaki asıl sinyali on dört çift sıfırdaki mumla görüyoruz. Neden? Hemen bakalım. S M I asıl alt sinyalini burada oluşturuyor. Ama biz halbuki bu mumun kapanışında görüyoruz. Topyekün baktığımız, kümülatif toplama baktığımız için. Göreceli güç endeksi, stokastik R S I ve hacimin kendi hareketli ortalamasını kırması işte bu mumda gerçekleşiyor. Demek ki ben bu mumda işleme girebileceğim. Bir mum beklersem yüzde bir, iki mum beklersem yüzde bir nokta iki, üç mum beklersem yüzde bir nokta dörtlük bir getiri elde etmiş oluyorum. Bu doğrudan trade serüvenimin pozitif bir sinyali olarak karşıma çıkıyor. Fakat zaten ben bir diğer mum yani on yedi çift sıfır mumuyla birlikte artık hacimin azalmaya başladığını ve bir sonraki mumu olan on sekiz çift sıfırda bu mumun tamamen haciminin bittiğini ve hareketli ortalamanın altına geldiğini görüyorum. Keza bu mumla birlikte stokastik R S I sata geçiyor. Daha da önemlisi burada gördüğünüz gibi on dört çift sıfırda gelen mumla birlikte göreceli güç endeksinde iyi bir artış kaydediyoruz. Ekranı takip edebiliyorsanız hatta büyütüp de gösterebiliriz. Burada iyi bir artış kaydettiğimizi görüyoruz on dört çift sıfırla. Akabinde on beş çift sıfıra bir iyi hareket daha, on altı çift sıfıra gittiğimizde son iyi hareketi yapıyoruz ve artık on yedi on sekizle birlikte burada düzeltmeye gittiğimizi görüyoruz. Keza S M I tarafında da benzeri bir sinyal var. on yedi çift sıfırdaki son muma baktığımızda artık aşırı şişkin bir noktaya geldiğini ve yavaş yavaş mavinin sarıya yaklaştığını görebiliyoruz. Zaten on sekiz çift sıfırdaki mumla hacimin tamamen ortadan kalktığını da net bir şekilde görebiliyoruz. İşte biz eğer sisteme sadece dört saatlik mumdan bakarsak buradaki yüzde bir nokta kırklık getiriyi ister istemez alamıyoruz. Çünkü bu mumun kapanışında işleme giriyoruz. Evet, yine ufak bir kar marjı var, yok değil. Yukarıda baktığımızda sıfır ellilik bir kar marjı söz konusu. Ama eğer burada kar al yapmadıysak doğrudan işlem bizi stopa götürüyor. Örneğin on bir bin yüz desteğine bir stop koyduysanız eksi sıfır nokta doksan beş ile stop olmuş oluyorsunuz ve bu trade işlemi sizin için negatif sonlanıyor. Halbuki aynı dönemde, aynı periyoda, aynı hisse grafiğine farklı bir zaman periyodunda bakan birisi buradan aslında eksi bir şekilde çıkacağına artı bir nokta dörtlük bir kar marjını elde edebiliyor. Tabii ki burada önemli nokta şu. Hocam o zaman bir saatlikten değil de otuz dakikalıktan baksaydık daha fazla kazanırdık. on beş dakikalıktan baksaydık daha fazla kazanırdık. Buradaki cevap tabii ki evet. Ne kadar kısa periyotlarda, ne kadar anlık olarak bakabiliyorsanız o kadar fazla giriş anını tam olarak tespit edebilirsiniz. Fakat burada şunu iyi bilmemiz gerekiyor. Trade sisteminizi oluştururken periyodunuzu, Vadenizi, kar al ve stop seviyelerinizi yani R R sistemlerinizi ve indikatör periyotlarınızın uzunluklarını kendinize göre belirlemelisiniz. Bazı şeyler ister istemez ütopik oluyor. Her an ekranı izlemek tabii ki size daha fazla fikir verecektir ama profesyonel işiniz olduğu için günde iki kere ekrana bakabiliyor olabilirsiniz. Günde on kere bakabiliyor olabilirsiniz ya da bütün gün ekran başında da olabilirsiniz. İşte burada hangi zaman periyodunda, hangi vadede, hangi kar ve stop seviyelerinde, hangi indikatör uzunluklarında olacağınızı doğru bilmeniz, kendinize göre belirlemeniz gerekiyor. Ama ifade ettiğimiz gibi eğer dört saatlik mumdan bir sinyal alıp yarın için, ertesi gün için, hafta içi için bir trade sistemi oluşturmak istiyorsanız mutlaka bu dört saatlik kapanış mumunun, evet ya ne kadar güzel hacim var, stokastik var, göreceli güç endeksi var, S M I var, her yerden ala geçmiş. Zaten yüzde iki nokta dört ile yükselmiş. Ben demek ki buradan bir işlem başlatayım ve bu işlemi on dört bin beş yüze takip edeyim dediğinizde acaba bu mumun etkisi yeni mi oluşmuş? Yani on dört çift sıfırda, on beş çift sıfırda, on altı çift sıfırda mı oluşmuş yoksa on üç çift sıfırda, on dört çift sıfırda mı oluşmuş? O dört saatlik periyodun eğer ki işlem başında oluştuysa, ortasında karını verip sonuna doğru artık yataylamaya başladıysa, keza bunu aynı ekranda da şöyle görebiliyoruz. O zaman biz ne diyoruz? Bu mum getirisini sağlamış, pozisyonunu vermiş, karını vermiş diyoruz ve bu mumu doğrudan pozitif olarak değerlendirmiyoruz. İşte zaman periyotlarını iyi okuyabilmek bize trade tarafında böyle avantajlar kazandırabiliyor. Umarım sizler için bu video ufak bir eğitim videosu olarak faydalı olmuştur. Eğer faydalı olduysa beğeni ve yorum bırakarak desteklerinizi gösterebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.